Uşak Valisi Funda Kocabıyık, Uşak Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen Aşure Günü etkinliği kapsamında vatandaşlara aşure dağıttı. Etkinliğe Vali Kocabıyık'ın yanı sıra milletvekilleri İsmail Güneş, Özkan Yalım, Vali Yardımcısı Oğuz Alp Çağlar, İl Emniyet Müdürü Mesut Gezer, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Kılıç, İl Müftüsü Kazım Güzel, İl Kültür ve Turizm Müdürü Sabri Ceylan ve vatandaşlar katıldı. Tiritlioğlu Parkı'nda düzenlenen etkinlikte konuşan Vali Kocabıyık, Aşure Günü'nün paylaşmanın ve dayanışmanın perçinlendiği bir gün olduğunu kaydetti.
Evet, bu mübarek günde Allah dualarımızı kabul etsin, bereketimizi artırsın inşallah. Zekeriya. Baban yiyor. Çok sıcaka dikkat edin. Ellerinizi alırken dikkat edin, sıcak.
Vali Funda Kocabıyık okunan duanın ardından programa katılan vatandaşlara aşure dağıttı.
Huzur ve emniyetimize vesile eyle.
Amin.
Bu nimetlere nasipler olamamış kardeşlerimize de tüm dünya coğrafyasında bu nimetlerin fazlasıyla onlara da ikramını lütfeyle.
Amin.
Ya Rab, her türlü üstümüzden, altımızdan, sağımızdan, solumuzdan gelecek deprem, yangın, sel, bulaşıcı hastalık, afat ve düşman tasallutuna karşı bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Teyzelerimiz köyler, Kuzulara köyümüzden, Köyümüzden.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hayırlı günlerimiz olsun. Amin inşallah.
Çocuğun psikolojik sorunları vardı.